Sevgili arkadaşlar, arka bagaj kısmından sonra aracımıza oturduk ve şu anda aracımızı çalıştırıp tam debriyaj yapıyoruz. Ayağımız frende, aracımızı çalıştırdık. Debriyaja basıp el freni indirip vitesimizi bir alıp sinyalimizi verip yavaş yavaş yolumuza çıkacağız. Vitesimizi aldık değil mi hocam? Birinci vitese debriyajdan. Yavaş yavaş debriyajdan çekip ayağımızı uzun süre arkadaşlar birinci vites arabayı götürmeyin. Unutmayın. Birinci vites kalkış vitesidir. Akabinde ikiye alın. Vites geçişlerimizi aracın devir saatine bakabilip 2500 devirden sonra vites değişimi yapabiliriz. Şu anda ilerliyoruz güzergahımızda. Evet. Pizza Time önündeki ışıklardan ışıklara gelmeden 50 metre önce sinyalimizi verdik. Buradan kontrollü bir şekilde sağa dönüşümüzü yapacağız.